Tespit edemiyoruz. Bence sorun bu. Böyle bir belirsizlik nasıl olabilir yani bir iş ortamında? Ama oluyor. Ha, bunu öğleden sonra zaten ayrıntısıyla konuşacaksınız. Konuşacağız. Fakat 2009'da yönetmelikte bir kadro tanımı yapılıyor. Bu kadroyu değiştiriyor. Kadronun içini değiştiriyor. Kadrolu çalışmaktan biz ne anlıyoruz? 4 A'lı olmayı anlıyoruz bugünün mevzuatına göre. Kadrolu, yani benim orada kadrolu olmamla alakalı. Tam gün aramızda bir iş akdi vardı anlıyoruz. Fakat sonra kadronun tarifini değiştiriyor Sağlık Bakanlığı. O diyor ki benim hastaneye tahsis ettiğim kadrodan bahsediyorum ben. Ve o tahsis ettiğim kadroda çalışan doktordan bahsediyorum ben. Siz yanlış anlıyorsunuz diyor. <laughs> Senin statünle ilgili bir şey değil. Bunu niye yapıyor? Bunun hiçbir açıklaması yok. Planlamayla, ülke çapında hizmetlerin düzgün dağılımıyla, işte iş gücü planlaması, tıbbi cihaz planlaması, ya uzun bir metin var. Bu planlamayı neye göre yaptığına dair. Böyle bir ideal evrende bir planlama ortamı var. Bunun gereklerinden hiç kimsenin haberi yok. Bu planlamayı kimler yapıyor belli değil. Daha önce komisyonun içinde TOBB vardı vesaire vardı falan filan ama Türk Tabipleri Birliği yoktu. TOBB'la yapıyor yani planlamayı. Bu planlamanın gereği nedir, ihtiyacı nedir, neye göre yapıyorsun belli değil. Şimdi özel hastane patronların dayanağı ne oldu? Ya bana kadro vermiyor Sağlık Bakanlığı. Şimdi bir idari işlem olarak yine düşünelim. Ben buradaki kamu hizmeti ruhsatı olarak düşündüğüm için seni denetliyorum diyor Sağlık Bakanlığı. Peki asgari gerekleri belirliyorum diyor. Peki azami kadroyu nasıl belirliyorsun? Neye göre belirliyorsun? Ya ben 5 kişiyle çalışmak istiyorum. Hayır, çalışamazsın. Şu kadar uzmanla çalışmak istiyorum. Hayır, çalışamazsın. Peki bunu yapıp burayı baskıladıktan sonra ne yapıyor? Alta doğru bütün çalışma biçimini hakikaten çamura çeviriyor. Ya çünkü bu kadar insanla bu hizmetin dönmeyeceğini o da biliyor. Hastanenin patronu da biliyor. Kadroyu buradan baskıladıktan sonra durmadan başka tanımlar geliştiriyor. Kadro dışı geçici çalışmak diye kendi içinde tutarsız bir laf olabilir mi gerçekten? <laughs> Kadro dışı geçici çalışmak. Sonra konsültan hekim geliyor. Sonra nöbetçi hekim geliyor. Sonra çalışma belgesi düzenlenmeksizin çalışabilecekler geliyor. Sonra bir hekim birden fazla hastanede çalışıyor. Part-time çalışıyor. 2 hastanede çalışsın, 3 hastanede çalışsın, birden fazla ilde de çalışsın, gece orada çalışsın, <laughs> gündüz burada çalışsın. <laughs> Sonra da kazandığı bütün parayı özel öğretim kurumlarına yatırsın. <laughs> Şimdi buranın çalışma düzenini ve bu düzenleyici işlem yoluyla bir düzensizlik yaratmanın kendisi, işte biz deregülasyon ya da kuralsızlaştırma derken bunu diyoruz aslında. Kurala bağlamıyor değil, kural koyuyormuş gibi yaparak serbest bırakıyor. Komisyonda hem OHSAP Başkanı hem de neydi?
Özel Hastaneler Platformu Derneği Başkanı o kadar rahatlardı ki biz bu ilave ücretleri alırız dedi. Çok rahatlardı. Alıyoruz dedi, alacağız dedi, daha da alacağız dedi. Ya bu böyle söylüyor hakikaten, bir tanesi öyle dedi. Alıyoruz biz bunu dedi. Kimse de nasıl alıyorsunuz demiyor. Yani nasıl alabiliyorsunuz? Yasama Meclisi'nin içinde araştırma komisyonunda oturuyoruz. Biz dedi bunu almazsak yaşayamayız. Yani ilave ücretin bilmem kaç katını alıyoruz, almaya da devam edeceğiz. Mesela bu platform başkanı şöyle söyledi. Siz de taşeronu yanlış anlıyorsunuz dedi. Ben dedi bir hizmet birimini vereceksem dedi. Vereceksem hekimi dedi orada kadrolu gösteririm. Bordroyu alırım. Üstünde parasını öyle veririm. Siz dedi yanlış anlıyorsunuz. Hizmet parçalanamaz ya. Verilemez ya. İçindeki hiçbir birim verilemez, devredilemez ya. Nasıl böyle yapıyoruz biz dedi onu. Kimse de aa ne yapıyorsun demiyor yani. Hani demediler de. Sonra denetim mevzuatının nasıl değiştiğine dönüştüğüne bakıyoruz. Aslında Türkiye'de bu idari para cezaları, kabahatler kanunu vesaire ile ilgili değişiklik olmaya başladığı zaman bence devlet usulsüzlükten para kazanmanın yolunu buldu. İdari para cezaları yoluyla. Özel hastaneler yönetmeliğinin denetimle ilgili maddeleri de buna bağlandı. İlk tespitte şu kadar, ikinci tespitte bu kadar, üçüncü tespitte bu kadar. Bir türlü faaliyet askıya alınamıyor, bir türlü ruhsat iptal edilemiyor. Zaten tabi olduğu ve tamamlamak zorunda olduğu, yani faaliyet belgesi almak için de ruhsat için de tamamlamak zorunda olduğu bütün koşullar 2002'den beri değişiyor, uzatılıyor. Son bu yeni denilen yönetmelikte bazılarını 2028 erteledi mesela. Yani yok bir düzen, kural vesaire. Teknik olarak o zaman bunlar ne oluyor? Zombi hastaneler ya da Ponzi hastaneler oluyor. Hizmet gereklerine elverişli binada değil, yeterli sayıda kadrosu yok, yeterli sayıda aslında doktoru yok, kadrosunda yok. Yani bu alt çalışma ve dönüştürme biçimlerini ama kadrosunda yok. Kadrodan da Sağlık Bakanlığı'nın anladığını anlamıyorum. Yani yeter sayıda uzman hekimle hizmet sunulmasından bahsediyor. Yok. Binası elverişli değil. Tıbbi cihaz ve donanımı elverişli değil. Bunları hayatta tutmuşlar. Hayatta tutmuşlar bu hastaneleri ve insanlar da buraya gitmeye devam etmişler. Şimdi Sağlık Bakanı dediğim gibi sinir krizleri geçirerek biz diyor bunlardan nasıl sorumlu olabiliriz diyor. Nasıl sorumlu olacaksınız daha? Bu hastaneyi niye açıkta tuttunuz? Niye insanların oraya gitmesine müsaade ettiniz? Yeni doğan yoğun bakımlarının bu hastanelerde bu yoğunlukta oluşmasına ve yeni doğan uzmanı olmadan bu hastanelerin açık kalmasına nasıl müsaade ettiniz? Bu yatakları buraya nasıl kaydırdınız? Toplam yatağın %30'unu geçemez maddesini 2024'e kadar niye ertelediniz?
Yani bütün bunlar senin politikan nedeniyle olmuşken bizim hiç sorumluluğumuz yok demek. Hani dediğim gibi çok çatık kaşlılar ama hiç ciddi değiller. Bütün bunları okuduktan sonra da bu denetim meselesiyle ilgili de hastanelerin bir kısmının usulsüzlük için bütçe ayırdıklarını, tespit geldiğinde bunu yatırdığını, zaten sonra işte lazımsa dava açıyorsun falan. Meclisteki araştırma komisyonuna SGK uzmanları geldiğinde bu aynı isimdeki bir sürü hastane var listede. Dediler ki işte biz onlara ceza kestik ama bize 180 tane dava açtılar, biz de ne yapalım, denetleyemiyoruz. Yani kürek çekmiyorduk da dümen tutuyorduk, politika belirliyorduk da denetliyorduk. Teftiş kurulu yok. Teftiş kurulu çalışmıyor. SGK'nın da çalışmıyor, Sağlık Bakanlığı da çalışmıyor. Denetleyemiyoruz biz. İdari kolluk faaliyeti. Hani madem hizmet sunmayacaksın, denetleme işini düzgün yap bari, onu da yapmıyor. Hani bunu yapamıyor değil tabii ki, yapmıyor. Yapmıyor. O zaman ne oldu? İşletme riskinden SGK'dan hizmet alarak kurtardılar. Bir özel, yani bir işe heves etmiş sermayedar, öyle diyelim. Zaten aklından geçirdiği anda 11 kalem teşvik veriyor desteklerle birlikte. SGK eliyle para aktarıyor. Hastalardan canlarını çektiği kadar para almalarının kafasını çevirerek önünü açıyor. Doktorların bütün güvenlikli çalışma haklarını ellerinden alıp hocanın anlattığı gibi kendi maaşını kendisinin ödettiği <laughs> bir düzeneye de müsaade ediyor. Dolayısıyla burada ilave ücretler SGK artı hem emek sömürüsünden kazanıyorlar. Yani toplamda bu parayı. Ondan sonra da hekimleri tehdit ediyorlar. İşte makbuz kesmezseniz bu işler olmaz. İşte biz de bu kadar para kazanmıyoruz vesaire diye. Bir de böyle bir cüretleri var. Mesela yine yönetmelik maddelerden biri. Aynı aynı poliklinik odasını iki hekim de kullanabilir. Mesela ben okuduğumda böyle bir ağrıma gitti benim. <laughs> Yani bütün hizmeti ve parayı, değil mi, sizin sırtınızdan kazanıyor bu insanlar. Hani bir poliklinik odası vermeyecek misin hakikaten yani? İki kişilik bu. Hocam dedi, bir de camsız penceresiz. O metrekaresi de giderek küçülüyor zaten. Gerekleri de küçülüyor. Hani şöyle bir yerde durun, siz durmadan çalışın. Yönetmelik nihayetinde yıllar içerisinde denetlenemez. Bir de şöyle bir değişiklik var. Aynı konuyla ilgili diyor SGK para cezası kestiyse Sağlık Bakanlığı kesmez demişler mesela. Yani öyle kıyamıyoruz. Hiç kıyamıyoruz <laughs> yani. Hiç kıyamıyoruz. Pamuklara sarıyoruz. Hiç kıyamıyoruz. Bunu da bir idari işlemle yapıyoruz. Bu idari işlemi işte yan yana, yan yana, yan yana getirdiğimizde ortaya çıkan bir fotoğraf var. Raporun başlığı da Hani bana gelmiş bir şey olarak değil de ben Çiğdem Toker'in 6 Şubat depremlerinden sonra hastane enkazında ölmek diye bir yazısı vardı. Onun içinde geçiyordu. Zamana yayılmış cinayet diye bir tanımı vardı. Bir de Profesör Doktor Taner Gören'in Sağlığın Ölümü kitabı vardı. İkisini birleştirip yani bu şekilde düzenlenmiş bir alanda nitelikli sağlık hizmeti verilebilmesi kabul olarak diyorum ben. Sizin emekleriniz için asla söylemiyorum tabii. Yani bütün bu sisteme rağmen bir nitelikli hizmet vermeye çalışıyor hekimler. Onu anlıyoruz. Yine bütün bunu, ya mesela yaptığı ciro üzerinden ödeme çok ağrına gider değil mi insanın? Ciro. Niye ciro yapsın? <laughs> Doktor niye ciro yapsın? İşte burada verilen hizmetin gereklerini, cihazını işte vesairesini niye doktor temin etsin? Yani niye etsin? Yani hakikaten neyin riskini, neyin giderini üstlerine alıyorlar da almaya devam edebiliyorları bilmiyorum. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın bir Utanmaz Adam romanı var. Aklınızda kalmış olabilir belki. Orada Avnus Salah diye bir karakter var. İşte bütün özel sağlık sektörü sermayesini tenzih ederek söyleyeyim de başıma bir şey gelmesin. Bu Avnus Salah çocukluktan dolandırıcı. İşte büyüyor, bir yol buluyor ve Şifa Yurdu diye bir hastane açıyor. Çünkü burada çok iyi para olduğuna karar veriyor Avnus Salah. Ekibiyle birlikte sağlık hizmetini nasıl ücretlendirseye karar vermek için bir toplantı yapıyorlar. O toplantıda Avnus Salah diyor ki hizmet ücretini artıramayız diyor. Ücret diyor düşük kalacak. Ek ücretler alacağız. Şimdi eski dildekilerini söyleyeceğim. Peşinden karşılıklarını da sayacağım sonra. Şöyle diyor. Müşavere hakkı, avait, zevait, pevait, şerait, ikamet, refakat, nekaat, musahabet hizmetleri adı altında diyor ek ücretler alacağız. Ne demek bunlar? Kapıda karşılayıp bekleme odasına götürme bedeli. Hastanın iyileşir gibi olmasından alınan harçlık. İçi sıkılanlarla sohbet payı. Hasta ölürse hastane masrafı garantilensin diye alınan peşinat. Hayatta kalma vergisi. Hastanın parası kalmazsa ücretsiz hastaneye naklinin masrafı olarak bunlardan diyor temel ücreti düşük tutup bunlardan para kazanacağız, yanlış olmasın diyor. Şimdi çok mağdur olduklarını, işte SGK'nın onlara aktardığı paranın çok düşük olduğunu, bütün bunları yapmazlar ise hayatta kalmalarının mümkün olmadığını, halbuki çok önemli hizmetler verdiğini söyleyen özel sağlık sektörünün büyük ihtimalle Arzularını karşılar bir yönetmelik yaptılar. İçine de 5514A'ya göre çalışır dediler. Yani sizlerle ilgili aslında hani yegane gerçek değişiklik bu olabilir. Onun dışındakilere yine dediğim gibi öğleden sonra da bakabiliriz. Bu yönetmelik ne kadar canlı kalacak ben de ona bakacağım. Şimdi benim raporu 10 günde öldürdüler. <laughs> Bu yönetmelik kaç defa değişecek ben çok merak ediyorum. Bir ay kalacak mı acaba bu yönetmelik hayatta? Onu da hep beraber göreceğiz. Teşekkür ediyorum.
Özgür Erbaş'a teşekkür ediyoruz. Şimdi de bir siyasetçi gözüyle.